E, her ne kadar bir tehlike sinyali verse de e, beklendiği kadar büyük bir etki oluşturmadı. Ama e, tabii esas sıkıntı belki şeyden doğabilirdi. O tarafını daha çok irdelemek lazım. E, mortgage sektörünün seküritizasyonu, tahvili, hisse senedi, bono türü enstrümanlarına yatırım yapan özellikle hedge fonların, Avrupa veya Uzak Asya kökenli fonların e, bir şekilde bu kağıtlardan, bu yapmış oldukları yatırımlardan zarar görmeleri ve yatırımcılarına yeterli geri dönüşü e, sağlayamamaları, karlılığı sağlayamamaları bu fonların e, geleceği açısından çok parlak olmaz. Ve o zaman belki beklenen ve herkesin bir şekilde bir gün kapıyı çalmasından korktuğu global resesyon, küçülme, daralma e, söz konusu olabilir ama bu çok yakın gelecekte gözükmüyor. E, ümit edelim ki e, bundan öteye geçmesin. E,
Eee, çok, eee, merak ettiğim, eee, bir bir şey sormak istiyorum. Yani çok yakın gelecekte görünmüyor dediniz. Peki, eee, siz, eee, U L İ'nin Türkiye Başkanlığı görevini yürütüyorsunuz. Olası tabii ki senaryolarınız vardır. Eee, bu gibi çalışmalarınız var mı? Herhangi bir durumun önlemini alma ya da iyiye giden bir durumda, eee, ondan faydalanma gibi.
E, iyiye giden durumdan bahsedelim. E, esasen tabii Türkiye uzun bir zamandır bunun e, artılarından istifade etmeye çalışıyor. Dünyadaki az önce değindiğim likidite fazlası, bunun gelişen piyasalara yönelmesi, Türkiye'nin gelişen piyasalar içinde özellikle son dört yıldır sürekli yatırım çeken bir cazibe merkezi oluşu, adının Brezilya, Rusya, Çin ve Hindistan gibi gelişen pazarların dört büyük deviyle birlikte anılmaya başlanması ve Türkiye'ye sürekli yabancı yatırımcıların her gün değişik sektörlerle gelip kapıyı çalması birer artı. Ee, en ufak örneğini vereyim. bin dokuz yüz seksenlerden iki bin dört senesinin sonuna kadar Türkiye'nin doğrudan e, yabancı sermaye e, rakam olarak çektiği rakam bir milyar doların altında. dokuz yüz milyon dolarlar, sekiz yüz elli milyon dolarlar civarında. bir milyar dolar desek bile bu rakam e, iki bin beşe gelindiğinde bir anda dokuz nokta altı milyar dolara çıkıyor e, doğrudan e, dış sermaye. E, özelleştirmelerle beraber yirmi dört milyar doları görüyoruz. iki bin altıda e, özelleştirmeler hariç yalnız başına doğrudan dış sermaye on dokuz nokta sekiz milyar dolar gibi rakamla karşımıza çıkıyor ki bunlar birkaç sene öncesinde hayal bile edilemeyen rakamlardı. Gayrimenkul sektörü buradan payını almaya başlıyor giderek ve dört milyar dolara yakın üç nokta yedi üç nokta sekiz milyar dolar gibi bir doğrudan dış sermaye çekiyor. E, bu senenin e, rakamları tabii daha henüz açıklanmadı. İkinci çeyrek itibariyle on iki milyar dolar gibi bir doğrudan sermaye girişi gözüküyor ki bunlar müthiş şeyler. Türkiye'nin bunun olumlu tarafından istifade ettiğini görüyoruz. Ha, negatif tarafı aslında Türkiye bunu iki defa yaşadı. Özellikle mesela iki bin altı Mayıs'ındaki global dalgalanmada, adına kriz diyemem, çok aşırı olur. O global dalgalanmada Türkiye'den çıkan rakam on iki on üç milyar dolarlara ulaştı. Ama Türkiye bugün e, iki bin altı senesi Nisan sonundaki parametrelerini gerek döviz kurlarında gerek borsa endeksinde hatta daha da iyi olmak kaydıyla sağlamış vaziyette. Aslında bir yerde de Türkiye ekonomisi giderek daha mukavemet kazandı ve daha az kırılgan hale geldiğini de ortaya koyuyor. Ama tabii ki küresel bir çöküşü, resesyonu hiç kimse arzulamaz. Onun nereye varacağını tahmin etmek çok da kolay değil.
Peki e, Haluk Bey, e, şunu sormak istiyorum. E, Türkiye'de hayal edilemeyecek şeylerin, rakamların, ölçülerin yakalandığını söylediniz. Türkiye'de o zaman gayrimenkul alımına da değindik e, konuşmalarınız arasında. Türkiye'de geri ödenmeyen konut kredisi miktarını bize açar mısınız? Nedir, ne durumdadır şu anda?
E, Türk insanının e, sosyo-kültürel yapısından kaynaklanan bir defa bir gerçek var. Türk insanı borcuna sadık. Özellikle söz konusu olan konutsa içinde ailesinin, e, çocuklarının yaşadığı bir yuvaysa buna olan borcuna son derece hassas ve ödemek için elinden geleni yapıyor. Rakamları da yansıyor. Binde ikiler nispetinde. Binde ikiler nispetinde bir temerrüt oranı var. Ve bu yönden de zaten e, yabancı kökenli mortgage bankalarının çok ilgisini çeken bir pazar. Çünkü bu anlamda bir güven unsuru içeriyor. E, binde iki ile binde üçler nispetinde değişiyor. Dünya e, standardı hiçbir şekilde yüzde ikinin altındaki temerrüte risk gözüyle bakmaz. Ancak yüzde ikinin üzerine çıktığı zaman risk olarak algılanır. Hatta bunu prime ve subprime örneğinde de az önce bahsetmiştik. Vurgulamak gerekirse mesela subprime'da geri dönüş ve geri dönmeyen krediler, yani temerrüte düşen krediler her zaman yüzde iki, iki buçukların üzerindedir. Ama prime'da bu rakamlar yüzde birlerin altındadır. Binde beşler nispetindedir mesela Amerika'da. Orada bile iki farklı pazar, prime ve subprime, yani kredi skoru iyi olanlar, kredi skoru iyi olmayanlar arasındaki konut kredi kullanımında temerrüte düşme hadisesi arasında beş misli fark var. Tabii bu son e, Ocak ayından bu yana yaşanan subprime dalgasında bu oranın yüzde onların üzerine çıktığını gördük. Ama Türkiye açısından böyle bir risk yok. Hatta Türkiye dünya standartlarına çok da iyi bir konumda.
E, şunu da sormak istiyorum o zaman. E, bir aydır e, bu dünyayı etkileyen global dalgalanma sürerken işte başlangıç noktası olarak ödenmeyen mortgage kredileri gösteriliyor ve Türkiye'de batık oranının da bir yılda dörde katlandığı söyleniyor. E, son olarak şunu almak istiyorum sizden. En azından e, bizi izleyen izleyicilerimiz ve endişeye kapılan e, izleyicilerimiz için ne yapmalılar, nasıl bir e, tavırla durmalılar?
Ve ben Türkiye açısından ben bir risk görmüyorum. Türkiye'de subprime market yok. Subprime diye bir mortgage modeli yok. Zaten biz prime'ı ancak kurmaya çalışıyoruz. Ama alınacak ders dersek belki şuna dikkat etmek lazım. Kredi veren kuruluşlar açısından kredi skoru iyi olmayan, kredi geçmişi iyi olmayan kişilere kredi vermekte acele etmesinler. Veya vermemek, onları bir şekilde sistemin parçası haline gelmeye zorlamak, e, belki kayıt içine girmeye e, teşvik etmek anlamında bir tavır alsınlar. Zira evet, yani Türkiye'de böyle bir batık kredi meselesi söz konusu değil ama e, netice itibariyle dünyanın yaşanmış örneklerinden de dersler çıkarmakta fayda var diye düşünüyorum. Ama bizim şu ana kadar kredi kullanmış olan vatandaşlarımız açısından, hatta bundan sonra kredi kullanacak vatandaşlar açısından bir sorun yok. Ee, özellikle e, konut fiyatları çok aşırı yükselmedikçe, e, gayrimenkul fiyatları genelde çok aşırı yükselmedikçe, ki Amerika biraz bunun sıkıntısını yaşıyor. E, sürekli el değişmeler sonucunda gayrimenkul cycle'ın en üst noktasında, değer cycle'ın en üst, değer zincirinin en üst noktasına çıktığı bir yerden aşağı doğru hızla seyrediyor. Niye krediler ödenmiyor? Ödenmemesinin bir nedeni var. Ver, verilen kredilerin toplamı neticede o gayrimenkulün fiyatından, o anki fiyatından daha yüksekse, daha az değerli bir şey için kişiler daha fazla kredi ödüyorlarsa bunu ödemekten vazgeçiyorlar. Aslında işin kökeninde yatan psikolojik durum bu. Türkiye açısından böyle bir risk görmüyorum. Bir, gayrimenkul fiyatları itibariyle oralarda değiliz. İki, bize zaten dediğim gibi inanıyorum ki finans kuruluşları kredi verdikleri kişilerin kredi skoruna çok ciddi şekilde bakıyorlar, inceliyorlar, irdeliyorlar. E, telefon faturasından, su faturasına, elektrik faturasından kredi kartı ödemelerine kadar. E, bir de bizim sosyokültürel davranış tarzımız, insanımızın bu konudaki e, belirgin geçmişten gelen tavrını da üzerine eklediğimizde bizi etkileyecek bir durum bu anlamda yok.
Evet, e, sayın seyirciler, bir aydır dünyayı kasıp